Geldiniz. Ben Fotomaç Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Mecit Coşkun. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayız. Trabzonspor'un e, hepimizin malumu gündemi çok yoğun. Özellikle tabii gündemin ilk sırasında teknik direktör konusu var. Kısaca durumu özetleyelim. Başkan Ertuğrul Doğan yönetimi geldikten sonra Abdullah Avcı Ertuğrul Doğan'la görüşerek hem yeni yönetimin e, önünü açmak hem de elini rahatlatmak amacıyla görevi bıraktı. Hemen ardından Orhan Ak e, teknik direktör oldu. Tabii e, Orhan Ak'ın e, Trabzonspor'daki teknik direktörlük kariyeri sadece yirmi yedi gün sürdü. Başarılı olamadı. Son Kasımpaşa maçına da İhsan Derelioğlu ile çıkan Bordo Mavililer yine beklentiği, e, beklediği sonucu alamayınca e, hoca arayışlarını hızlandırdı. Tabii ki özellikle Trabzonspor yönetiminin dün akşam saatlerinde yaptığı resmi siteden e, bilgilendirme e, açıklaması çok önemli. Burada Bordo Mavili yönetim şunu söylüyor. Biz elimizden geldiğince e, çalıştık ancak e, şu an boşta olan hocaların sezon sonu gelmek istemesi, e, zaten takım çalıştıran hocalarla da görüşmenin etik olmaması nedeniyle hoca arayışlarını şimdilik sonuçlandıramadık. Bu, bu aslında işin Türkçesi şu. Evet, birçok hocayla görüştük ki bunların en önemlileri Sergen Yalçın ve Montella ismi teknik direktör olarak. Bu iki hocanın e, hocanın Sergen Yalçın boşta. Sergen Yalçın'la yapılan görüşmelerde elli yaşındaki teknik adamın hem istediği elli milyon T L e, ücret hem de sezon sonu gelme isteği nedeniyle bu iş artık e, B planına dönüştü. Tabii gündemin ilk sırasında Montella var. Hatta bu sabah gündeme düşen bomba e, haber şu şekildeydi. Adana Demirspor Başkanı'nı arayan Ertuğrul Doğan, Montella ile görüşmek için izin istedi. Ya da isteyecek. Bu haber üzerine ben hemen e, Başkan Murat Sancak'ı aradım. Adana Demirspor Başkanı'nı. E, Murat Sancak e, bu haberin kesinlikle doğru olmadığını, yalan olduğunu e, iletti. Hatta e, gayet sert ifadelerle böyle şey olur mu? Bizim e, Avrupa Ligi hedefimiz var. Bunu hem Ertuğrul Doğan beni aramaz, Trabzonspor camiası etik olarak böyle bir davranışta bulunmaz diyerek bu haberin külliyen yalan olduğunu açıkladı. E, ancak tabii hepimizin malumu Montella ismi e, Ertuğrul Doğan yönetiminin en öndeki isimlerinden birisi, en öncelikli isimlerinden birisi. Bu konuda Trabzonspor yönetimi için e, kısaca söylenebilecek şu andaki özet tam bir kaos. Çünkü yeni yönetim geldiği günden itibaren çıktığı üç maçta üç mağlubiyet aldı. Ee, saha sonuçlarının beklentileri karşılayamaması nedeniyle taraftar mutsuz. Yeni hoca bulunamadı. Tam bir çaresizlik hakim görüntüsü var. Ee, acaba işler böyle mi? Ben bu şekilde e, tabii ki durum e, betimleme anlamında çok olumsuz bir tablo gözüküyor. Ancak ben işlerin bu kadar kötü olduğunu inanmıyorum. Hemen şöyle söyleyelim. Trabzonspor'un yeni yönetimi yirmi beş yirmi altı Mart tarihinde seçim, e, seçime giren Ertuğrul Doğan yönetimi geldiği günden itibaren on günlük on gün gibi kısa bir sürede iki yüz elli milyon T L gibi bir parayı buldu ve ödeyerek futbolculara borçları kapattı. Borçsuzluk kağıdı aldı ki bu çok önemliydi. E, yine Mayıs sonuna kadar iki yüz elli milyon T L'lik e, bir e, ödeme mevzu bahis, bir borç var. Bu e, futbolcu alacakları ve e, transfer edilen isimlerin bonservis taksitleri bunların içerisinde. Bunun için de Ertuğrul yönetimi e, hemen harekete geçmiş ve arayışlarını devam ettiriyor. Tabii bu arada Trabzonspor'un e, misyonu tarihi olarak yarışmacı bir takım olduğu için e, herhangi bir boşluğa izin vermiyor, e, verilmemesi e, adına aslında yönetim geldiği an hoca konusunu masaya yatırmış. Gerekli e, takımdaki düzenlemeler e, yapıldıktan sonra sezon sonu bir hoca getirilmesi, transfer planlamasının bu şekilde yapılması e, tartışılmıştı. Ancak tabii e, Montella ismi o toplantıda da gündeme gelmiş. E, ancak tabii e, taraftarın baskısı üzerine hocanın hemen işbaşı yapılması e, yönünde karar alınmıştı. Bu durumda da tabii boşta olan Sergen Yalçın'a gidilmişti. Sergen Yalçın'da yapılan ilk görüşmede tema, e, Zorlu Center'da Başkan e, Ertuğrul Doğan'ın yaptığı görüşmede anlaşma sağlanamadı elli yaşındaki hocayla. Tabii taraftar ipleri koparmamıştı. Sonra da tabii tekrar temaslar devam etti. Özellikle e, Sergen Yalçın'ın hemen işbaşı yapma konusunda e, yapılan baskılar sonuç vermedi. İstediği ücret de tabii Trabzonspor'un bütçesini aşan bir e, para. Ancak bu bir şekilde göze alınmıştı. Ancak Sergen Yalçın'ın sezon sonu gelirim e, şartı işleri değiştirdi. Bu e, işi yokuşa sürünce tabii ki e, Trabzonspor yönetimi gelen kötü saha sonuçlarıyla sıkışınca, taraftarın baskısı bunaltınca yönetim e, bu işi bitirme adına artık e, tam anlamıyla alarma geçmiş durumda. Tabii Trabzonspor'un resmi sitede yaptığı açıklama sonucunda yeni hocanın sezon sonuna kalma ihtimalinin de hiç de azımsanmayacak kadar az olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Trabzonspor bir taraftan e, yeni hocayı getirecek, öbür taraftan yarışmacı bir kimlik e, gelecek sezondan bahsediyorum, e, oluşturacak. E, aynı anda bütçeyi kırk milyon eurolardan, daha doğrusu otuz sekiz milyon eurolardan yirmi beş milyon eurolarına, eurolara kadar çekmeyi planlayacak. Yani gerçekten Ertuğrul Doğan e, yönetiminin Allah yardımcısı olsun. Çok zor bir işin e, içine girmiş durumdalar. Yani e, tabii ki bu durumda Bordo Mavili camianın kendilerine tam destek vermesi gerekiyor bu işleri başarabilmek için.
Burada tabii Trabzonspor'un e, şu anda hoca adayları Sergen Yalçın e, ve ardından Montella sezon sonu için bir numaralı pozisyonda gelse de e, ki Adana Demirspor'la Montella'nın sözleşmesinin bitecek olması Trabzonspor'un iştahını arttıran bir şey. Montella e, hem Milan'da e, teknik direktörlük yapmış, e, Roma'da ki efsanesi olduğu Roma'da e, yine hocalık yapmış. Gerçi çok kısa bir süre e, orada çalışabilmiş. E, efendim. E, ama tabii Adana Demir'e geldikten sonraki oynattığı futbol e, gerçekten herkesi mest e, edecek bir durumda. Bu yani sistemi olan e, bir hocadan bahsediyoruz. Bir oyun planı olan, bir şablon olan bir e, hocadan, oyun bilgisi olan ve ileriyi gören, görüş açısı olan, futbol bilgisi üst düzeyde olan bir isimden bahsediyoruz Montella'dan. Montella Trabzonspor için doğru bir adım olabilir. Fakat tabii burada şartların yerine getirilmesi, camianın biraz sabretmesi gerekiyor. Yani e, şu olmamalı, işte hemen e, Montella hemen gelsin, gelmiyorsa başka bir hoca gelsin. Yani e, hemen harekete geçilsin. Tabii ki e, perde arkasında bir görüşme yapılıp Montella'nın sezon sonu için bir söz alınma durumu olabilir. Bu tabii e, alenen yapılmasa da menajerler üzerinden e, yapılabilir. Çünkü yönetim sezon sonunda Montella'nın Adana Demir'le devam etmesi durumunda bu sefer B planı da elinde olmaz. Yani ben o, onun öyle olacağını düşünmüyorum. Yani yönetim en azından resmen masaya oturmasa da bir e, görüş almıştır Montella'nın menajerlerinden. Yani e, Bordo Mavili takımı eğer beklenecekse bir yeşil, yeşil ışık yakmıştır İtalyan teknik direktör. E, bu durumda tabii Trabzonspor için doğru bir e, adım olabilir Montella. Düşük kadrolarla iyi işleri yapmayı bilen, e, becerebilen, bunu başaran bir hoca. E, tabii Ertuğrul Doğan yönetiminin nasıl, hangi yönde adımlar atacağını söyleyebiliriz ki şunu da belirtelim. E, eğer Sergen Yalçın isteklerinde geri adım atarsa Ertuğrul Doğan yönetimi sezon bitmeden de tekrar elli yaşındaki hocayla masaya oturup anlaşma sağlayabilir. Yani yoğun bir gündem var. Ee, sürekli değişen e, şartlar mevcut. Tabii Trabzonspor'la ilgili bomba bir e, hoca adayı daha var. Bunu da gelecek videoda işleri somutlaştırdıktan sonra sizlere aktarmak istiyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Lütfen yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.